Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte vilage city lsland sim kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunumuzda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devamında İlk önce biraz birkaç tane yol söyleyeyim arkadaşlar. Tam şuraya bir tane restoran açmayı düşünüyorum. Hmm. Tamam. İnsanlar. Döndür. Tamam. Tamam, restorantımız tamam. Şimdi şurasını alalım böyle. Ha, paramız yok. Bir tane de yemek satıcı alacağım arkadaşlar. Onu da, onu da böyle. Malesef paramız yetmiyor. yirmi altı bin, on dokuz bin. Böyle. Hmm. Oğlum buralar çok pahalı.
Ha, yemek alıcı burada zaten varmış. Pardon. İşlerinden bu arada yükselttim. Ha, elmaslar. Hızlandırmadım. Bu kaldı. Hızlandırmadan böylece daha fazla yükseltebileceğiz zaten. Olamaz. Dünyayı yok etmeye geldiler. Can. Vahlar olsun. Oyunda böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Ne yapacağım ben şimdi?
on dakika sonra olamaz, köyümün içinden geçti ya. Görüşürüz. Ha, bay bay. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köyümün içinden geçti. Ha. Kedi komikle ördek. Uyuz oldum. Ortada sadece evler kaldı. Ve bunlar da tabii yok olduğu için maalesef birkaç saniye sonra hepsi yok olacak. Yani bizim de oyun hayatımız, yani oyun tam değil de bu oyunun sonu geldi maalesef. Böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Normal bir oyun zannediyorum. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Bunu bu oyunu bitirmek isterdim ama böyle olacağını bilmiyordum. Maalesef artık düşmanlar köyümüze saldırdı ve oyunu bitirdik diyebiliriz. Görüşürüz. Bay bay. Desem. Şimdi siz bunlara inanmayabilirsiniz. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Bunlar yok olduktan sonraki sahneyi göreceksiniz. Yok olduktan sonraki sahne. Üzülme arkadaşlar, ben o kadar. Bunlar şimdi yirmi üç, yirmi üç, on, on üç falan diyor. O kadar bekleyemeyiz. Benim oyunum bu kadardı. Bu kadardı. Yani kedi komikle ördekler de şehrimizin içinden geçti. Tabii ki de bu olması normal bir şey değildi. Bu tamamen böyle. Zannedersiniz tabii. Nasıl biliyorsunuz ama böyle de doğru olan buydu. Ve şimdi size yaptığım animasyonu anlatıyorum. Kedi komik örneğin resim de aslında. Onları, onlar videoyu durdurdum ve o şehre yollarını yok ettim de daha sonra ben onları düşüremezdim. Ve onlar yok olmuştu düzden. Güzel animasyon hakkı vermek lazım. Maalesef oyunun sonu böyle olmak zorundaydı çünkü oyun sıkıcı. Ve kafasından sonra başka oyun sıkılmıyorsun. Ondan sıkılıyorsun. Gör. Artık bitti bu da. Bay bay. Şu yanda iki tane video çıktı. İkisinden birine tıklayın. Bir tanesi burada. Mesela şurada tıklayın. Tamam. Tıklayın, izleyin. Bay bay.